Hepinize selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir efsanevi ajan açacağız arkadaşlar. Evet, etkinlikten kazandığım parayla efsanevi ajan açacağım arkadaşlar. Etkinliği kazandım. Etkinliği neden çekmediğimi söylerseniz eğer, yani videoda etmek istemem açıkçası ama ana hesabımda yapacağım çünkü orada paramız bol, futbolcularımız da oldukça fazla. Orada videosunu çekeceğim. Onun videosu da büyük ihtimalle yarın gelir arkadaşlar. Şimdi size dün söz verdiğim gibi efsanevi ajan açacağız arkadaşlar. Evet. Efsanevi ajan. Sizce kim gelir? Yorumlara mutlaka düşüncelerinizi yazın. Bu arada kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Sizler için burada emekler veriyorum. Videolar çekiyorum. Lütfen bu emeği karşı olarak kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim efsanevi ajanımıza. Sizce efsanevi ajandan kim gelir? Gerçekten merak ediyorum. Acaba kaç geninde bir futbolcu gelir? Bakalım sizce kim gelir? Yorumlara yazabilirsiniz düşüncelerinizi. Evet arkadaşlar, en son Çağlar Söyüncü transfer etmiştik gördüğünüz gibi. Şimdi efsanevi ajanımızı size çok bekletmeden açıyorum arkadaşlar. Şöyle bir heyecanlandırayım sizi. Oo, 1 2 3 basıyoruz. Bastık, evet. Efsane ajanımızdan 80 üstü oyuncumuzdan gelen oyuncu bakalım kim? Forma numarası görünüm ve Chiellini geldi. Ya ben bu Chiellini'yi sattım, yine geldi abi ya. Chiellini geldi. Tamam, idare eder abi. İdare edeceğiz, ne yapalım? İleride pek fazla işime yaramazsa satarım. Konaklama sorunu falan olursa ilk satacağım kişi Giorgio Chiellini'dir abi. Evet arkadaşlar, Chiellini geldi. Düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Takımımızın derecesi kaç oldu bakalım. 94.6 oldu arkadaşlar. Koçumuz varmış. Evet, bir tane teknik koçumuz varmış. Basalım bakalım kim gelecek. Bakalım kim kondisyon koç. Nadirden iki futbolcu, bakalım kimler yükselecek. Her zamanki internet sorunları arkadaşlar. Bakalım kim gelecek. Teknikten nadir iki futbolcu yükselecek. Bakalım kim? Yorumlarınızı yazabilirsiniz sizce kim gelir diye.
Bir saniye. Niye böyle yapıyor? Basalım tekrardan. Evet, yükseldi. Okay Yokuşlu ve yeni transfer Giorgio Chiellini geldi. Okay Yokuşlu 71 genine yükseldi. Artı 3 aldı ikisi de. Evet, Okay Yokuşlu yükselmesi bizim için önemli. Türk futbolcularımızı yükselteceğiz arkadaşlar. Chiellini de 83 genine ulaştı. Evet arkadaşlar, belki diyebilirsiniz videoları neden kısa yapıyorsun diye. Çünkü sürekli transfer falan yapıyoruz arkadaşlar. Onun için kısa oluyor. Maçlar falan yapmıyoruz. Yani maç yapmamı istiyorsanız yorumlarda bırakabilirsiniz arkadaşlar. Sizler için maçta yaparım. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.